Merhaba arkadaşlar, İnönü Üniversitesi Eğitim Fakültesi'ne hoş geldiniz. Bugün size eğitim hayatınız boyunca işinize yarayacak bir bilgiden söz edeceğim. Size mevzuattan söz edeceğim. Mevzuata nereden ulaşabiliriz? Öncelikle bunu söyleyeyim. Mevzuata İnönü Üniversitesi'nin ana sayfasından İdari İşler Birimine giderek idari kısmına tıkladığınızda, idaride bulunan Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı kısmına girdiğinizde en altta mevzuat kısmı var. Mevzuata tıkladığınızda size mevzuatlar gelir. Burada yönetmelikler ve yönergeleri bulabilirsiniz. Buradan yönetmelikleri seçip 17 Mart 2019 tarihinde resmi gazetede yayımlanan Ön Lisans ve Lisans Eğitim Öğretim Yönetmeliğine siz buraya tıkladığınızda İnönü Üniversitesi Ön Lisans ve Lisans Eğitim ve Öğretim Yönetmeliğine geleceksiniz. Burada lisans hayatınız boyunca edinebileceğiniz tüm bilgiler yer almakta. Ne kadar okuyacaksınız, kaç yıl okuyacaksınız, AKTS nedir, AGNO nedir, bunun dışında haklarınız nedir, size sunulan haklar nedir, bunları nasıl elde edebilirsiniz? Bunlara ilişkin her şeyi İnönü Üniversitesi Ön Lisans ve Lisans Eğitim ve Öğretim Yönetmeliğinde bulabilirsiniz. Bizi Instagram ve X hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.